Yıl 1925. Televizyonun icat edildiği ilk yıl. Şeytan icadı denilerek ilk başta büyük ön yargı var televizyona karşı. İnsanlar bakmaya korkuyor. Ama yaz aylarına doğru bir dahi çıkıyor ve muhteşem bir formül uyduruyor. Malzemeler: Yakışıklı ve zengin bir erkek. Kaslı, bir o kadar da kasıntı olmasına dikkat edilmeli. Bir kadın. Erkek ne kadar kasıntıysa kadın bir o kadar sevimli, tatlı, cıvıl cıvıl olmalı. Fakirliği eklemeyi de unutmayın. Tabii fakirlik varsa gurur fabrika ayarı olarak zaten malzemeye dahil. Holding, spor araba, nefret ama sonradan aşka dönüşeceğini göz ardı etmeyelim. Kız kanka grubu, fakir kızı istemeyen kaynana, herhangi bir ajans. Ne olduğu önemli değil. Dekorasyonu güzel olsun kafi. Ve tabii bu çiftin bir araya gelmesini istemeyen bir güruh. Malzemeler tamamsa bunları bol tesadüflerle yoğurmaya başlayalım. Elinizi hiç korkak alıştırmayın çünkü gerçekten bol tesadüfe ihtiyacımız var burada. Ve sonunda o harika formül hazır. Yaz dizisi. Bu formül yıllardır süregelen ve tazeliğini hiç yitirmeden izleyiciyi ekran karşısına mıhlayan, arada bir sadece malzemelerin şeklinin değiştiği ama nihai sonucun hep aynı olduğu o dahiyane, o inanılmaz yaratıcı, o çok karmaşık ve o çok emek isteyen formül. Buyurun, Sen Çal Kapımı da onlardan biri. Sen Çal Kapımı. Yok, Birsen Tezer'in o güzel şarkısından bahsetmeyeceğim. Hatta büyük ihtimalle o 4 dakika 34 saniyeden oluşan şarkının emeği kadar bile değil izlediğimiz her bir 2,5 saat. Ama artık anlamalıyız ki bu yapanların suçu değil. O yüzden bu konuyu bir kenara bırakıp dizimize gelelim. İlk bölümü 8 Temmuz 2020'de yayınlandı Fox TV'de. Çarşamba akşamlarının yaz havasını sonuna kadar hissettiren bir dizi olarak. Yönetmeni Siyah Beyaz Aşk, Paramparça, Güneşi Beklerken gibi dizilerden de oldukça deneyimli olan Altan Dönmez. Hatta Altan Dönmez ve Kerem Bürsin önceden de birlikte çalışmış. Kerem Bürsin Amerika'ya döneceği anda gelen Güneşi Beklerken dizisi hayatını değiştirip Türkiye'de kalmasına vesile olmuş. Onu burada tutan şey de Altan Hoca'nın Kerem olsun sözüymüş. Bu dizide de birlikteler. Senaryo ise Ayşe Üner Kutlu'nun kaleminden çıkma. Kutlu 2018'de başlayıp 2019'da son bulan 25 bölümlük yine bir yaz dizisi olan Erkenci Kuş dizisinin de yazarı aynı zamanda. İki diziyi de izleyenler zaten aynı kalemden çıkmış olabileceğini anlamıştır. Girişten önce bahsettiğim formülün bu dizideki ilk oyuncusu Kerem Bürsin. Diziyi izlerken defalarca adını duyduğumuz, ay belki duymamışlardır bir kez daha tekrar ettirelim diye yeniden yeniden adı geçen Serkan Bolat'ı canlandırıyor. Mimardır, babasının parasıyla şirket açmıştır. Elbette yakın arkadaşlarıyla ortaktır ama nedense sadece onun sözü geçer ve tabii yakışıklıdır. Eda Yıldız ise Uzun ve donuk bakışlarıyla, yardımsever mahalle kızçesi havasıyla ve akabinde olmazsa olmaz sakarlık, tatlılık, her daim bakımlılık halleriyle Hande Erçel tarafından hayat buluyor. Eda hayatında hep başarılı ve umutlarını eğitimine bağlamış. Yurt dışında eğitime hak kazanıyor ancak bunun için bursa ihtiyacı var. Burs veren de Serkan Bolat. Bu eğitim bursu kesilince okul hayatı da son buluyor ve üniversite son sınıfta okulu bırakmak zorunda olduğu için lise mezunu bir kadın olarak hayatına en büyük hayal kırıklığıyla devam etmek durumunda kalıyor. Halasının çiçekçi dükkanında part-time çalışıyor. Yolları bursunu kesen Serkan Bolat'la kesişince işte dizi tam da orada başlıyor aslında. Dizinin gidişatı hakkında biraz daha bilgi edinmek isteyen varsa önceden yapmış olduğumuz yine aynı kanalda yayınlanan Bay Yanlış dizisinin videosuna bakabilir. Çok bir farklılık yok zira. Burada ikilinin 2 ay boyunca nişanlı gibi davranması gerekiyor. Ama bak sen şu işe, ikisi de birbirinden nefret ediyor. Buradaki zor olan şey aşk değil de birbirinden nefret eden çiftin nişanlı numarası yapması aslında. O nefret olmasaydı dizi olmazdı. Ama burada göz ardı edilmemesi gereken de bir şey var aslında. Bunlar nişanlı numarası yapıyor ya, karşılığında kızın bursu geri bağlanacak. Yani böyle bir konu üzerine kurulmuş. Hatta kız emir kipleriyle, zorlamalarla, yüksek ses tonlu konuşmalarla bunu yapmak zorunda bırakılıyor. Şu hiç izlenmeyen İstanbul Sözleşmesi'nden bahsediyoruz ya bir süredir. İşte o sözleşmenin karşı çıktığı şekilde kadına uygulanan bir ekonomik şiddet var aslında. Sen benimle nişanlı ol, ben senin bursunu geri bağlayayım. Bunu başka dizilerde sen benimle birlikte ol, çocuğunun ameliyat masraflarını karşılayayım gibi daha kötü şekillerde de gördük zamanında. Ama neyse ki senaristimiz burada açık kapı bırakmak istemezcesine ana karakter kızımızın temiz kalpliliğiyle senaryoyu bağlamış. Tabii bir de daha canlı renkli sahnelerin kullanışı bu konunun üzerini pudra şekeriyle örtmüş. Göze batmıyor bile. Bu dizide de elbette anca dizilerde olur dedirten olaylar oldukça var. Adamın spor arabası boydan boya çiziliyor ve bunun konusu bile açılmıyor. Adam sinirlenmiyor bile. Ama toplantı saati asistanı tarafından yanlış söyleniyor, kıyamet kopuyor. Diziye ekstradan şunu da eklemişler. Metrobüste hani giderken na buranıza bir insan durur ve siz sıkıntıdan ne yapacağınızı, kafanızı nereye çevireceğinizi, elinizi kolunuzu nereye koyacağınızı şaşırırsınız ya. Bu dizide metrobüs sanki iki kişilikmiş de o iki kişiyle dolmuş. O yüzden durmaksızın burada burun buruna kalmak zorundalarmış havası var her zaman. Açık alanda bile. Yani ne oluyor? Acaba yaz tatili gelince bir kanaldaki dizinin yayına girmesi için onaya imza atacak kişilerin hepsi tatile gidiyor da bu boşlukta fırsat bu fırsat denilip hemen dizi çekilip yayına mı veriliyor? Kast için bile ülkede hep donuklukla eleştirilen iki kişi yan yana getirilmiş ve dizi romantik komedilikten çıkıp az önce de saydığım tüm etkenlerle birlikte fantastik bir tarza dönüşmüş. Ama şunu söylemeden de edemeyeceğim. Kadınlar o fermuarı çekebiliyor arkadaş. Tek başınayken de çekiyor. Kadınlar o kavanozu açabiliyor arkadaş. Tek başınayken de açabiliyor. Durmaksızın bunları göstermeyin. Sonra kadınlar güçsüz, kadınlar kelebek gibi.
Kelebek gibi çok da güçlüyüz. Hiç mi yalnız yaşamadınız lan? İlle bir adam mı lazım fermuar çekmek için? Sinir oldum be. Ben mesela bıyığımı kendim çektim abi.
Yani.
Daha aşağıda. Ama senaristlerin de suçu değil bu gerçekten. Bir marka düşünün. Atıyorum pantolon üretiyor olsun. O pantolon alındıkça, o pantolon giyildikçe aynısını üretmeye devam eder. Bir makyaj malzemesi kullanıldıkça aynı şekilde üretilir. Dizi sektörü de tüketim sektörünün içinde artık. Bir mesaj versin, bir anlamı olsun istenmiyor ki. Zamanımızı en az kafa yoracağımız şekilde tüketsin isteniyor. Bu diziler izlendikçe de elbette yenisi yapılmaya devam ediliyor. Anlaşılan o ki özellikle yaz geldiğinde insanlar güzel görmek istiyor. Konu o kadar da elzem değil. Güzel kadın, güzel ev, güzel adam, güzel arabalar, güzel hayatlar, güzel bir iş ortamı, güzel bir arkadaş grubu çekici geliyor izleyene. Hiçbir yaz dizisinde yaprak dökümündeki demode mobilyalar, avludaki gibi hapishaneler, Behzat Ç'deki gibi duvarda gezen hamam böcekleri göremezsiniz. Hatta alırlar Leyla ile Mecnun'daki o canım evi böyle Barbie evine çevirirler. Mecnun'un sümüğüm dondu dediği yerde uzun bakışmalar, dakikalar süren öpe yazmalar olur. Yaz dizilerinde hiçbir kadın ağlarken rimeli akmaz. Aksine havuzda bile makyajı olur. Bizler de bu diziler ne de olsa çerezlik deyip izleriz. Seneye yeniden bir yenisi farklı yüzlerle ama aynı konularla karşımıza gelinceye kadar.